Öncelikle servis araçlarından bahsedelim. Servis araçlarının özellikle sık temas edilen yüzeyleri başta olmak üzere temizlik ve hijyen kurallarına uygun olarak bu noktaların belirli periyotlarla dezenfekte edilmesi gerekmektedir. Servis kullanan çalışanların araç içerisindeki temas noktaları minimum düzeye indirilmelidir. Servis araçlarının taşıma kapasitesi gözden geçirilmeli, sosyal mesafe kurallarına uygun olarak gerekli, e, tedbirlerin alınması ile kişi sayısı azaltılmalıdır. Seyahat süresince araç içerisinde şoför ve tüm yolcuların maske takması sağlanmalıdır. Seyahatlerde ise zaruri olmadıkça tüm çalışanların seyahatlerinin iptal edilmesi veya yine minimum düzeye indirilmesi önemlidir. Yurt içi seyahatlerinden dönen çalışanların mutlaka sağlık kontrolünden geçirilmesi ve sonrasında işbaşı yaptırılması önemli noktalardandır. Yurt dışından dönen kişilerin mutlaka on dört gün karantina kuralına uyması gerekmektedir. İş yerlerine girişlerde kullanılacak hijyen malzemelerinin, e, girişlere konulması gerekir. Temas yolu ile geçiş kontrol sistemi bulunan iş yerlerinde bulaşma riskine karşı temassız sistemlerin kullanılması ve geçici süreyle varsa temaslı sistemler bunların iptal edilmesi gerekir. Sosyal mesafe kuralına uygun geçiş işaretlemeleri yapılarak mesafenin korunması ve kalabalıklaşmanın önüne geçilmelidir. Çalışanların işe girişlerde temassız ateş ölçer ile ateşlerinin ölçülmesi de yine yaygın bir şekilde kullanılan, e, kontrol metodudur. Ateş, öksürük, nefes darlığı ve benzeri şikayeti olan kişilerin ilgili sağlık birimine yönlendirilmesi gerekir. Çalışma ortamlarında ise yeni koronavirüs salgını dikkate alınarak risk değerlendirmesi ve acil durum planları mutlaka güncellenmelidir. Bu aynı zamanda yasal bir zorunluluktur arkadaşlar. Sosyal mesafe kuralı gözetilerek çalışma ortamlarındaki, e, çalışma planları, yerleri, e, layout düzenleri gözden geçirilmeli. Mümkün olduğunca bu iş organizasyonu revize edilmelidir. Ara dinlenmeler ve yemek molalarında, e, çalışma sürelerini kapsayacak alanlarda, e, çalışanların birbirleriyle etkileşimlerini en aza düşürmek için yine bir, e, revizyon yapılması gerekir. Çalışma alanında aynı anda bulunan çalışanların sayısının asgari oranda tutulması için mümkünse uzaktan çalışma şekline geçilmelidir. Çalışma ortamının uygun ve yeterli düzeyde havalandırılması sağlanmalıdır. Ekranlı araçlar gibi ortak kullanılan ekipmanların dezenfektan temiz, dezenfektanlarla temizliği sağlanmalı ve mümkünse bu ekipmanlar kişilere özel olarak temin edilmelidir.
İşin yürütümüne engel olmayacak şekilde e, ve bulaşma riskini azaltacak e, uygun kişisel koruyucu donanımlar seçilmelidir. Asansörlerin mümkün olduğunca kullanıma izin verilmemeli, kullanılması gereken noktalarda sosyal mesafe kuralına uyulmalı ve asansörlerin de e, ortak kullanılan noktaları dezenfekte edilmelidir. Evet, çalışma ortamıyla devam ediyoruz. Sosyal mesafe kuralı çerçevesinde tokalaşma, sarılma gibi davranışlarda bulunulmaması, eller yüz bölgesine temas ettirilmemesi gerekir. Çalışma ortamına elle temas edilmesine gerek duyulmayan yeterli sayıda atık kutularının yerleştirilmesi gereklidir. Tuvalet, banyo ve lavabo gibi alanlarda yeterli hijyen malzemelerinin bulundurulması ve bu alanların sık bir periyotla hijyeninin sağlanması önemlidir. Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi olan şikayeti olan çalışanlar e, ilgili sağlık kuruluşlarına yönlendirilmelidir. İş elbiseleri ile harici elbiselerin temasının önlenmesi için e, bu elbiselerin ayrı noktalarda saklanması önemlidir. Temizlik ve atıkların boşaltılmasından sorumlu personele hijyen konusunda eğitimler verilmeli ve bu personel de yine K K D kullanımı e, sağlanmalıdır. Ortak kullanım alanındaki su sebilleri ve çay makinelerinin kullanımı mümkünse iptal edilmeli, çalışanlara kapalı ambalajlarda içecekler verilmelidir. covid on dokuz şüphesi olan çalışanlar ile ilgili, e, bu çalışanların tespit edildiği alanlardaki, e, gerekli dezenfektan, dezenfektasyon işlemleri tamamlanmalı ve bu çalışanın temas ettiği kişiler belirlenerek il, ilçe sağlık müdürlüklerine bilgi verilmelidir. Toplantı ve eğitimler, e, koronavirüsün yayılmasını engellemek amacıyla toplantı ve eğitim aktiviteleri iptal edilmeli, uzaktan bağlantı yöntemleri kullanılarak yapılmalıdır. Ee, uzaktan bağlantının mümkün olmadığı noktalarda sosyal mesafe kuralı göz önüne alınarak mümkün olduğunca az kişiyle gerekli tedbirler alınarak bu toplantılar yapılmalıdır. Yemekhane ve dinlenme alanları. Yemekhane ve dinlenme alanlarında sosyal mesafe göz önünde bulunarak sıra ve masa düzeninin gözden geçirilmesi gerekir. Mümkünse yemeklerin, içeceklerin tek kullanımlık kumanya şeklinde dağıtılması gereklidir. Yemekhane ve dinlenme alanlarının hijyenin sağlanması amacıyla sık aralıklarla dezenfekte edilmelidir.
Yemek öncesinde çalışanların hijyen kurallarına dikkat edebilmesi, ellerini en az yirmi saniye boyunca yıkayabilmesi için fiziki şartların sağlanması gerekir. Baharat, kürdan, tuz, tuz, kaşık, çatal gibi ekipmanların mümkünse tek kullanımlık olacak şekilde sağlanması, mümkün değilse kapalı ambalajlar içerisinde verilmesinin sağlanması gerekir. Yemekhane görevlilerinin kişisel hijyen kurallarına uygun bir şekilde uygun K K D'leri kullanması da önemli noktalar arasındadır. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Lütfen görüş ve önerileriniz hakkında videonun altına yorum yapınız. Ee, ayrıca videonun altındaki linkten kanalıma abone olabilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz. Teşekkürler.